Benim sağlayana kadar bütün sorumluluk bende olacak. Dikkatli olalım. Merak etme. Anladım Adem. Sen kendine dikkat et. Haberleşiriz. Yakında yeni bir sevkiyat varmış. Adem şimdi haber verdi. Güzel, tamam şahane. İşimize yarar. Ama nerede, ne zaman bunları öğrenmek lazım. Evin içinde kulağımız var. Yasemin. Aynen. Bu sıralar çok işimize yarayacak. Zor ama Timur'la olan savaşını kazanırsam bizzat teşekküre geleceğim. Ama mümkün olduğunca görüşmeyelim o zamana kadar. O kadar kolay değil prenses. Emek olmadan yemek olmuyor. Sen de bana yardımcı olacaksın. Ne yardımı? Ya mesela şu Bordo bereliden hala kurtarmadın bizi. Üf ya dönüp dolaşıp aynı konuya geliyorsun, bıkmadın ha. Ya hangi konuya gelelim? Bütün planlarımı o mahvetmedi mi? Ha, senin şu beni öldürmeye çalıştığın plan ama... ...Adem beni son dakika kurtarmıştı, o değil mi? Ya tamam sağ olsun, o zaman kurtardı ama... ...zavallı Ahmet'in ölümüne de o sebep oldu. O bordo bereli, etrafta dolandığı sürece benim içim rahat etmeyecek. Hmm. Senin gibi adamlar da benim etrafımda dolaştığı sürece... ...benim içim rahat etmeyecek ve ben Adem'den vazgeçmeyeceğim. Sen işi yokuşa sürüyorsun ama ya. Ya Timur'la Adem'in birbiriyle ne alakası var? Adem benim korumam. Sen beni salak mı sanıyorsun? Timur bütün aileyi ona emanet etmiş. Neredeyse şirketi üstüne yapacak. O bordo bereli gidecek. O kadar. yapmazsam ne yapacaksın? Hah, işte muhabbetin en güzel yerine geldik. Önce kocan seyreder, sonra internete düşer, bütün dünya seyreder. bu sen mi test ettin? Yok, ben değil. Başkası. Zamanı gelince gerekirse sana söylerim ama... ...önce o burada bereliği ayağımın altından çekeceksin. Ne düşünüyorsun ki kızım? Timur Bey çıkmadan git konuş işte. Anne, ne zaman gideceğiz almaya? Söz vermiştin. Hayrola nereye? Arkadaşımın doğum günü var da ona hediye almak istiyordu. Hoş geldiniz. Baba, senle gidelim mi? Nereye kızım? Arkadaşımın doğum günü var. Ona hediye almamız lazım. Öyle mi? Kızım, işi vardır babanın. Ben seni götüreceğim. <laughs> Ay Ne olacak canım? Bir saate gider, gelirler. Baba, kız beraber gitsinler işte. Hadi lütfen, gidelim. İyi hadi tamam, gidelim. Annesiniz, gidiyoruz. Hadi. Ayakkabılarını giy. de sana fırsat. Madem bir saat yok. Git konuş Timur Bey'le. Damlatma ha. Tamam. Bir de çok hızlı yeme. Boğazın şişer. Ama Sonra... yavaş yersem eriz. Ama diğer türlü de annenle uğraşıyoruz. Arayı bul işte. Senin tişörtün ne yazıyor? Dondurma mı? Dondurma. Hı, hmm. sen bana zaten ince bir mesaj vermişsin. Evet. Ama ne kadar saklanırsa saklansın bir açığı çıkacak. Merak etme onu ben bulacağım orada. Bu yanındaki adama da iyice bir bakalım. Yok yapamayacağım ya. Ne var? Ya Nevin. Ne kadar tatlı bir kız olmuş bu ya. Babasının elinden tutmuş dondurma yiyor uslu uslu. Sakın Ferda. Uzak dur Ece'den. Garibimin hiçbir şeyden de haberi yok. Elini tuttuğu adam babası değil. Babası desen annesini saf zannediyor. Of Nevin of. Daraldım vallahi ha. Senin şu evliliğinde ne büyük bir yalan üzerine kuruluymuş kızım ya. Öğrensinler mi Nevin? Kocanı nasıl kandırdığını. Hı? Tamam. Tamam. Hayır. Bulacağım paranı. Haber bekle benden. Hadi bakalım. Göreceğiz. başımızda bu kadar tantana varken şirketin işleriyle de ilgileniyorsun değil mi Özgür? Yok, evet, finansla yatırım danışmanlarıyla sürekli mesaiyim, Merak etme. İyi. Kusura bakmayın, ben rahatsız ettim. Sonra gelirim. Yok, yo, sorun yok. Biz de bitirmiştik. Haberleşiriz. Nevin Hanım. Buyurun, oturun lütfen. Lütfen. İyi misiniz? Hı. Solgun görünüyorsunuz biraz. Timur Bey, ben su miyim acaba? Çok özür dilerim. Benim hatam. Ne içersiniz diye bile sormadım. Buyurun. Sağ olun. Emine Hanım, sıkıntınız nedir?